Fethiye esnaflarından Ferdi Hökerek, geride kalan yaz sezonunu değerlendirerek yabancı misafirlerin sevdiği Türk yemekleri hakkında konuştu.
Ya bu yıl sezonumuz e, hayat pahalılığından dolayı zayıf. Bu sezon öyle geçti. Zayıf.
Peki yabancı misafirler buraya geliyor mu?
Geliyor. Geliyor. E, Türk yemeklerini de seviyorlar. İlgi alakaları o yönde iyi. Onda bir sıkıntımız yok. Fakat e, ekonomik olarak e, sıkıntılar onları dahi etkiliyor yani. Yabancı turistleri de etkiliyor.
Yabancı misafirlerin en çok sevdiği Türk yemeklerini söyler misiniz?
Musakka.
Musakka, patlıcan,
<laughs> Musak, musakkayı hep seviyorlar. Musakkayı seviyorlar. Ve pilav.
pilav musakka.
Evet. Pilav.
Fiyatları yüksek bulan müşteriler oluyor mu yabancı turistlerden?
Yabancı da olmuyor. Yerli de bazen oluyor. Ama fiyatlarımız gayet e, şu anki şartlara göre altında. Yani pahalı değil normalde. Ama yabancılar rahatsız olmuyor o konuda.
Yılbaşından sonra yiyecek sektörü, restoran sektöründe fiyat artımı olur mu? Nasıl görüyorsunuz?
Yani yılbaşından sonra tabii ki zamlar, yeni zamlar olur ama biz bunu direkt müşteriye yansıtma gibi bir şansımız yok. Öyle bir şey yapmayacağız. Şu anda zam düşünmüyoruz.